Aslında MİNSK ANLAŞMASI başından beri çok doğru şey değildi. O MİNSK ANLAŞMASI iki bin on dört yılında baskı altında bize imzalandırıldı. Ama nasıl da olsa biz Ukrayna olarak o MİNSK Anlaşmaya uymaya çalıştık. Ruslar ise tam tersine MİNSK ANLAŞMASI dep derhal daima ardı sıra söylüyorlar ama uymuyorlardı. <coughs> Diyelim ki orada bir madde var. Donetsk ve Lugansk'ta seçim olacak ve o seçime göre son askerleri de çıkaracaklar. Biz diyoruz ki tabii, tabii tamam biz orada seçim geçiririz de ama Rusların otomatları altında değil. Önce askerler çıkacak, Ukrayna kontrol, sınırları kontrol edecek, ondan sonra seçimler geçirecek. Kırım'da yaptığınız gibi referandum otomatların dibinde adamları, o aptal, o aptallık, öyle şey olmaz. Bunlar yok diyorlar, böyle şekilde seçim yapacaksınız. Esas bu anlaşmadığımız nokta bu. Ee, Bundan da gayrı evet yasak olan silahları kullanıyorlar, daima ateş atıyorlar, sivil insanları öldürüyorlar. Ama hep suçları bize yüklüyorlar. Sanki biz satıyoruz da böyle şey.
Yani sorun sizden çıkıyor gibi e, yansıtıyorlar basına da ve tüm dünyaya aslında.
Evet öyle. Şimdi de Rus televizyonu bakıyorsanız diyorlar ki Ukraynalılar sivil evleri ateş ediyorlar. Tam kendi yaptıkları suçları bize yüklemeye çalışıyorlar.
Sanki siz yapıyormuşsunuz gibi mi gösteriyorlar bunları?
Evet, evet.
Ee,
Ya da diyorlar ki o Rus, Ukrayna askerleri sivil insanlar yaşayan yerlere yasaklanıyorlar ve biz mecbur ol, oluyoruz o sivil neleri ateş açmaya.
yani tahliye zamanında da gördük, tüm dünya basını, uluslararası basın da gördü. Orada valizleriyle çoluk çocuk, anne baba kaçarken, tahliye olmaya çalışırken onların üzerine ateş açtılar ve orada vefat ettiler.
Evet, evet.
Bunu aslında tüm dünya gördü.
Dünya gördü ama onlar yardı sıra bu açıktan açık yalanı söylüyorlar. Yok biz atmadık, onlar attılar.